Merhaba arkadaşlar. Bugün sadece kablo kullanarak arka kol antrenmanı yapacağız. Şimdi ilk hareketle antrenmana başlayalım. Evet, pozisyonumuz bu. Bu şekilde tutuyoruz ve kabloyu dışarıya doğru çekiyoruz. Ve çektiğimiz son noktada çok az bekleyip sonra harekete devam ediyoruz. Kasın aldığı şekli görüyorsunuz. O yüzden olabildiğince maksimum seviyede çok az beklememiz gerekiyor. Evet, şimdi size arka kol için farklı bir hareket göstereceğim. Başlangıç pozisyonumuz bu. Şimdi bu pozisyonu korumak için tabii ki arka omuzumuz da devreye giriyor. Omuz olabildiğince aşağıda sabit ve evet, vücudumuzun pozisyonunu bozmadan kabloyu çekiyoruz. Evet, denediğinizde siz de göreceksiniz farklı bir hareket olduğunu. Ben zaman zaman kası şaşırtmak için böyle farklı hareketlerle çalışıyorum. Tavsiye ederim. Evet, hareketin yapılışı bu. Evet, sonraki harekete geçiyoruz. Cable kickback hareketi yapacağız. Belimizin pozisyonu çok önemli. Belimizi ayarladık. Üst kol yere paralel olacak. Ve bu pozisyonda kabloyu geriye doğru çekeceğiz. Çekerken nefes veriyoruz. Ve bir noktada kolun bu şekilde salınım yapmaması. Salınım yaparsak yük azalmış olur ve kasımızı çok iyi çalıştıramayız. Üst kol mutlaka sabit olmak zorunda. Evet, diğer harekete geçtik. Bu bildiğimiz klasik bir arka kol hareketi. Ama tabii ki dikkat etmemiz gereken bazı konular var. Evet. Kol çalışırken özellikle omuzun yukarı kalkmamasına dikkat edeceğiz. Bu bir. İkincisi, dirsekler sabit olacak, vücudumuz sabit olacak ve çektiğimizde de çok az, son noktada biraz bekleyeceğiz ve sonra harekete devam edeceğiz. Zaten siz de görüyorsunuz, şu noktada kas en çok kasılıyor ve orada çok az beklersek kasımızı çok daha iyi çalıştırmış oluruz. Tabii ki çek-, çekiş yaparken mutlaka nefes vermemiz gerekiyor. Evet. Evet, hareketimiz bu.
Evet, bu hareketimizde tek kolla çalışacağız. Evet, kabloyu aldık. İlk önce pozisyonumuzu ayarlıyoruz. Belimizi ayarladık. Kalçamız dışarıda, dizler biraz bükülü. Evet, omuz çalışma esnasında yukarıya doğru gitmeyecek. Bunu aşağıya doğru çekeceğiz. Sabit olacak. İstersek diğer elimizle vücudumuza kolumuzu sabitleyebiliriz. Evet. Hareketimiz bu. Aşağıya doğru çekiyoruz. Ve çektiğimizde şu noktada kas en çok bu noktada çalışıyor. O yüzden burada çok az bekledikten sonra harekete devam edeceğiz. Çok az bekliyoruz ve devam ediyoruz. Evet ve çekerken nefes veriyoruz. Arkadaşlar bu hareketleri denedikten sonra gönderinin altına yorum yapmayı unutmayın. Sporlu ve sağlıklı kalın. Hoşça kalın.